Merhabalar herkese. Bu videoda sizlere kayınvalide, gelin, görümce çatışmasının psikolojik sebepleri nelerdir onlardan bahsedeceğim. Bildiğimiz gibi işte kayınvalide ve gelin arasında zaman zaman kıskançlık, çatışma olabiliyor ya da görümce gelin arasında çatışmalar olabiliyor. Hatta bazen kişi evleniyor, kız çocuğu oluyor. Kız çocuğuyla anne arasında ya da kız çocuğuyla kayınvalide, görümce arasında da gerilimler, çatışmalar olabiliyor. Bunlar bir yere kadar aslında normal bir şey ya da geliştirici de olabilir. Geliştirici şeyler. Ancak bir yerden sonra kişilere zarar veren, ilişkiye zarar veren, ruhsal olarak kişiyi çökerten, depresyona sokan durumlar olabiliyor. Peki bunun sebebi nedir? Kültürel olarak, geleneksel olarak tabii ki bir erkek ne kadar alfaysa, ne kadar güçlüyse, statüsü ne kadar yüksekse, maddi olarak ne kadar zenginse ya da toplum içinde ne kadar popülerse bir süre sonra o kadınlar tarafından beğenilen bir erkek haline dönüşebiliyor. O zaman buradan şunu anlayabiliriz. Bu erkek ne kadar çok alfaysa kadınların onunla ilgili rekabeti o kadar da artacak demektir. Tabii burada erkeğin farklı rolleri var. Yani erkek annesiyle bağ kurduğunda anne oğul ilişkisi kuruyor. Ya da eşiyle bağ kurduğunda bir kadın erkek ilişkisi, yani erişkin erişkin bir partner ilişkisi kuruyor. Ya da kız kardeşiyle bağ kurduğunda erkek kardeş kız kardeş ilişkisi ya da erkek kardeş abla ilişkisi kurmaya başlıyor. Ya da kız çocuğu varsa kızıyla da baba kız ilişkisi kuruyor. Buradaki problem var olan kadınların erkeğin tamamını elde etme arzusunda olması. Yani diyelim ki erkek evlendi, işte gelin hanım işte evdeki eşyaların yerini değiştirmek istiyor ya da eve yeni bir şey almak istiyor. Çünkü neden? O erkek ona ait, o evde ona ait. Ancak bazen kayınvalide diyor ki bana danışmadan niye eşyayı değiştiriyorsunuz? Ya da bana danışmadan eşyaların yerlerini neden değiştiriyorsunuz? Ya da bana danışmadan niye evi taşımaya karar verdiniz? Benim niye haberim yok? Çünkü her iki tarafta erkeğin tamamı kendine ait zannediyor. Bu da bir rekabet ve kıskançlık yaratıyor. Aslında baba kız ilişkisinde erkek baba olarak kızına ait. Ya da partner ilişkisinde erkek eş olarak eşi olan kadına ait. Ya da anne oğul ilişkisinde de anneye ait. Ya da kardeş ilişkisinde de kardeşe ait. Ama tamamı ona ait değil. Bir de erkeğin böyle bir talebi var mı? Hani burada erkeğe de sorulmuyor. Hani biz seni ele geçirmek ve sana sahip olmak istiyoruz ve sen bizim kontrolümüzde ol. Biz ne diyorsak onu yap. Bunu istiyoruz dediğinde erkek acaba bunu onaylayacak mı? Bunu okeyliyor mu? Tabii o da ayrı bir konu. O zaman burada yapılacak şey erkeğin burada izin verdiği kadar onun hayatına müdahil olmak ya da kadınlar arasında bu tarz çatışmalar, gerilimler, kıskançlıklar varsa kadınların erkeği buna dahil etmeden kendi içinde bunu halletmeye çalışmaları. Yine de her şeye rağmen bu olmuyorsa da bir profesyonel destek alıp hem bireysel olarak hem de bir aile terapisi olarak destek alıp bunu onarmaya ve çözmeye çalışmaları. Bu konuyla ilgili deneyimleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.